Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldız ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldız ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ey Türk ulusunun güçlü evladı, vatanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanın için şehit olanı. Rüzgar ol, dalgalandır bayrağı. Türk ulusunun güçlü evladı, vatanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanın için şehit olanı. Rüzgar ol, dalgalandır bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma.